Çaldığım car parking hesabıyla tanıtacağım. Şaka çalmadım bu arada. Ödünç aldım. Şu anda yanımda seste konuş.
Selam arkadaşlar.
Biraz mikrofon dandik olabilir. Mikrofona sokuyorum. Belki ses kötü gelmiştir. Selam arkadaşlar dedi. Şöyle hesap bayağı iyi. F1'i var. Her şeyi var hani. Neredeyse full artı full, sadece coin ile satın alınmayan araçlar yok. O da neden bilmiyorum. Gıcıklığını almamış büyük ihtimal. Dedim niye max zamanı, sana ne lan dedi. Biraz sallamış olabilirim. Burada bir Quaresma arabası var. Sonra
Ama şey ya. Koyunlu arabalar biraz yavaş yani.
Ha arkadaşlar doğru söylüyor. Bizim Tofaş 400 bastı geçen gün. Köydeyken yaptık işsiz gibi. Tofaş 400 bastı. Hile değil ha.
O Quaresmalı da 711 bastı mesela.
Ha, şu an geçiyorum, arabaları görüyorlar ama çok bir çizim yok hani arabalarda. O bak bu başkan arabası direkt sipsiyah. Büyük ihtimalle sen anlıyorsun. Aa, plakalı araç 47 U C UC 2015. Sonra Supra Monster.
Yani
Buna 40 milyon verdi. Şaka gibi. Buna 40 milyon verdi. Sonra ne var? Böyle bir mavi araba var. Sonra şöyle bir kırmızı araba var. Oğlum SUV arabası nerede? Dışarıda da tır geçmesi şaka gibi. Her yerden bir tır geçiyor, anlamıyorum. Lan oğlum niye gitti? Oğlum çocuk sesten düştü. Tekrar ara. Uy, internete gitmiş. Neyse. Ben tanıtmaya devam edeyim. Bu Pıt'ın arabası. Kardeşimin ismini takma ismi Pıt. O da küçük, bu da küçük. Hani anladınız, gönderme. Sonra böyle bir aslında burada direkt geç ya. Kötü arabaları. Şöyle iyilere inelim hızlıca. Sonra böyle bir araba var. Hatta biraz daha çıkabiliriz. Çok çıktım. Şöyle ben direkt sizi güzel arabalara götüreyim. Belki şunu bir arasana. Oradan ara. Böyle bir siyah var. Siyah Supra. Bu önceden beyaz mı neydi? Şöyle bir F1 de vardı. Sonra böyle bir Ferrari mi ne ise ne. Böyle bir tane var. Böyle bir tane var.
Ara oğlum işte. Sonra böyle var. Hani çok güzel arabalar var bu arada. Bu arada takas var mı bilmiyorum ama satar büyük ihtimal size. Güzel desenli arabalar istiyorsanız bu çocukta var baya. Hani yaptırır da alır da. Arkadaş çevresi çok bunun. Şöyle hemen arayalım. Düştü az önce, internetleri sıkıntılı biraz. Hani direkt bizimki de sıkıntılı, neyse. Neyse bir F1 ile yürüyüş yapalım. Oğlum arıyor, köşeye koy.
Alo.
Alo, sesten düştün.
İnternet kötü bayağı.
He, ben de dedim takipçilere. Şu anda Ferrari ile tur atacağım.
Ha.
Seviye değil, tek oyuncu.
Tüm arabaları herhalde gösterdin.
Şu yani kötüleri göstermedim. Direkt yukarı çıktım, Supra'yı falan gösterdim.
Şeyleri gösterdin. Favorili.
He aynen, onların hepsini gösterdim. Ama hepsini göstermedim. Yoksa video bir yıl olacak. 4 dakika olmuş bile.
Ha. Sesin kötü.
Telefon zaten girmiyor arkadaşlar. Hani aşırı dandik. Sabahtan beri daha yeni giriyor. Çok kötü şartlar altında video çekiyorum. Bu telefona hat yok. Yoksa hattan arayacaktım ama. Oğlum bu ne lan? He doğru. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam basıyor. Hadi 400'ü görelim. Aa, 400 bastı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allahu Ekber.
Bir kere 700 bak.
Hayır. Ha, aynen bir defa 700 basmıştı. Aracın içinden geçtim bu arada.
Video 700 olmaz.
Düştü mü? Yo hala. Bu hesabı tanısana bize. Seni bekliyoruz. Konuşmanı bekliyoruz. Hesabı tanıt diyor. Düştü herhalde arkadaşlar. Hani hesapta bayağı kasıyor. Bayağı araç hızlı olduğu için.
Utanmazsan sunucu çökecek lan.
He aşırı kötü telefon. Oo, really really vini vini.
Biri çeken yine bile bu kadar değil.
İlk başta çok yavaş, Kullanıyor bu araç. Zaten bütün hızlı araçlar böyle. Bir arkadaşlar, bu aracın kötü bir özelliği de şöyle. Bak drift moduna çekiyorum. Bak drift modunda değil ama drift modunda gibi. Hani o da kötü bir özellik. Hani sürmesi aynen girmiyor.
Drift moduna girmiyor.
Zaten kendisi drift modunda. Hadi lan, alamadım bir türlü. 10 yıldır oynamıyorum oyunu. Zaten o beni car parking'e başlattı.
Aynen, güzel oynuyor.
Aa, vallahi nasıl videoyu izlerken gözlerim kanayacak Süleyman.
Aa,
Alamıyorum. Heh, ne tamir ettirelim. Neyse menüye çıkalım. Başka araçlara bakalım.
sana para atacağım da para atamıyorum. 50 bin 50 bin atıyorum.
Oğlum bana niye atıyorsun? Ben oynamayacağım. Zaten sonra sileceğim. <laughs> Çaktırmayın, video içeriği yok diye böyle yapıyorum.
O sen niye silip yüklüyorsun? Ben onu anlamadım.
Oğlum sevmiyorum ya. Çok ağır geliyor. Mesela iki oyunumu sildim bu oyun için.
Ha? Yok.
Bu arada yerim 32 GB, çok hızlı kesmeliyim.
Aa,
7 dakika olmuş bile, maksimum 10 dakika olmalı. Şöyle hızlıca tek oyunculuğa girelim. Şu anda Supra'yı deniyorum. Ya Supra. Hangi araçları daha fazla gösteriyor? Takas satın alım olacak mı Sülo? Alo. Sülo. Allah'ım yine mi sesten düştüm ya? Ya cevap vermiyor büyük ihtimal. Aa yine düştü. Tekrar arayalım. Çok kötü ya onların maalesef valla internet yok, bir şey yok. Ama bu arada şehir içiler. Ondan söyleyeyim, hani köyde falan yaşamıyor. Sülo. Tamam. Neyse kahvaltı yapsınlar. Ben de o sırada bu araç ne kadar kötüymüş, süremiyorum. Önü yamuldu. Şöyle bir Allah'ın cezası ya. Önü pert oldu, inşallah görmezsin. Ben niye uğraşıyorum?
Viteste bile neredeyse güzel tutuyor. Fulleyecektim ama şey oldu.
İnternette oynadınız mı?
Ne?
İnternet ayarlarını.
Yo, o öyle, ben de bilmiyorum. Abi neden bu kadar drift atıyorsun? Araça bak ya.
Neyle konuşuyorsun?
Kendi kendime videodayım.
Kim aradı?
Yani kimse aramadı. Neyse videoyu bastım. İşte hani oğlum konuyu unuttum. Neyse konu açarız sonra. Oğlum drift atmıyorum. Araç o kadar kötü ki yani drift bile atamıyorum. <laughs> Hadi. Neyse arkadaşlar işte hesap böyle, çok uzattım bu arada. Kuzenimin Instagram hesabı, ay Instagram diyorum. Anne girsene sen saniye. Ay işte kapı kapasana. Onun TikTok hesabı Meymun838. Bir daha söylüyorum. Meymun838, oradan yazın takas edebilirsiniz. Bütün araçları fullenebilir, hani 50 milyonu var. Çocuk çok pislik para yatırdı bu arada bu oyuna. Belki yatırmadı bilmiyorum. Dedi para yatırdım. Şöyle vites kutusu değil de ayarlama. Bak küçücük arabayı fulllemiş. Şaka gibi değil mi ya? Bir tane aracı da polisti ya. O hangi araba bilmiyorum ama bir arabası polisti. Heh, SUV arabası burada, ben görmemişim. Barışçı'ya bu videoyu ulaştırın. Bakın çocuk kendi el emeğiyle yapmış. Şöyle üstüne gösterelim. Barışçı alev efekti. Arkasını gösterelim. Oğlum biraz açıl ha. Böyle. Böyle bir güzel Mercedes. Umarım Mercedes'tir. Sonra böyle bir tırımız var. Tır güzel. Arkasına binebiliyorsun. Bu muydu lan polis? Böyle değişik değişik araçlar var. Oo, bu güzelmiş ha. Oyunlara bilgim çok yok. Oğlum ne Tofaş var lan. Umarım Tofaş'tır. Sonra böyle bir araç. Sonra başkan arabası. Sonra böyle bir araba. Sonra Monster arabası. Acaba favorilerde değil mi?
Şöyle rastgele araçları fullleyelim. Mesela o bunu basmış daha doğrusu. Üçlü turbo yapalım. Spor lastik yapalım. Egzoz. Ecu ayarlama. Fren. Hızlı şanzıman. Vallahi gram fikrim yok. Hepsini alıyorum. Motor en güçlüsü yapalım. 100.000 para da fazla gibi geldi bana. Beta neyse. Böyle bir aracı fullledik. Kaçıncı araçmış? Öf, ters döndü. Neyse o da çok da umurumda değil. Sonra bu benim aracımdı lan eskiden. Ben bunu kullanıyordum. Arkasına biniyorduk vallahi. Neyse bunu da fullleyelim. Şöyle 150 binlikten takalım. O da 200 binlik takalım. Ya zaten 200 binlik varmış ya mallıma. Aa zaten bunu fulllemiş. Supra fulleniyor mu? Ha zaten full artı fullmüş. Oo, bununla fulllemişsindir herhalde değil mi? Evet fulllemiş. Onun kilidini açmak sadece 24.000 lira ya. Ama şaka gibisiniz. Güzel bir araç arıyorum ama aa burada da bir tane çekçekli araç. Çocuğun 1000 tane tırı var. Bir tır. İki tır. 3-4 tane tırı var herhalde. Zengin oyunda. Bak bu araba bile hızlı ya. Bu araba 100 basıyor. Al izle, bu arabayla biz 100 bastık. Hani kaç liralık araç, 5000 falan herhalde hatırladığım kadarıyla. 5000 liralık araçla kim 100 basabilir aslında, biz de zaten öyle yaptık. Hani her şey full artı full değil. Sadece paralı şeyleri var. O kadar. Video kaç dakika olmuş? Aa, 15 dakika. Bunu gösterdikten sonra bu arada videoyu kapatacağım. Çünkü ben sıkıldım hani. Biraz sıkıldım. Arabası üstüne ben Tamam. Gidersen sal. Bak boku gömelli. Boku gömelli. Oğlum ya şu kamera açıları şekli ya yapmayı öğrenmek lazım. Oha bunu ne yapmışsın oğlum? Aracın önüne açsın diye. Bu kadar çok çok. Araç zıplıyor. Nereye gidiyor? Ne yapmış kadın oğlu? Allah Allah geliyor çarpıyor sonra korna basıyor. Senin araca bak. Dönmüyor. Allah belanı versin. Bu siktir boktan bir araç olamaz. Böyle acil kamera açımı değiştirmem lazım. Vallahi bu kadar kamera açısı hayatımda görmedim. Ama oh aracın yüzü gözü. Şu anda basmıyor. Drift moduna çekiyor. Burada kamera şey. Bu lastikleri neden yapıyorsun? Bu kadar zaten kötü ya. İsmi gördüm. Neden ismi öyle sormayın. Ben de bilmiyorum. Normalde para basmış velet koyacaktım ben gönderme olarak. Ama sığmadı. Aracı velet yaptım. 150, 100 basıyor dedim ama 200'ü zorlayacak araba yani. 200. 300'ü görmez Allah belanı versin.
Aptal. Sıkma sıkma. Bir dakika modunu açacağım. Hileyim ben hile. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neyse arkadaşlar, hesap böyleydi işte. Tekrar söylüyorum, TikTok'un Meymun 838 bana yazmayın, benim hesabım değil. O belki takas alım yapıyor. Hatta geçenlerde o 40 milyonu aldı. Hani böyle pahalı fiyatlara alabilir. Çünkü 50 milyon parası var çocuğun. Hani sağlam bir parası var. Hani anladınız işte. Neyse hesap böyleydi. Günlük ödüller. Ne lan bu? Oyuna girmeyeli 7 gün hediyesi olarak alalım. Güzel. Sonra coin veriyor. Sonra da güzel bir araç veriyor. Neyse video bu kadardı. Dur videoyu sprayla bitirelim. Sanki benimmiş hesap. Tekrar söylüyorum. Hesap benim değildir. Sadece tanıtımıdır. TikTok Meymun 838. Neden Meymun? İsim bulamadı, öyle koydum. Ben de onu önerdim. Güzeldi. Çünkü uyuyor hani Meymun 838. Au kafam. <laughs> Nasıl bir pozisyondaysam kafam çarptı. Kapanış bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video editsiz gelecek büyük ihtimal. Çünkü video editlemeyi sevmiyorum. Hani çok uzun sürüyor. Yarım saatlik video çektim. Onu editleyene kadar yarım saatim canımdan bezdi. Vallahi yemek yedim yaptım. Yemek yedim yaptım yaptım yettim. Hani bir gün editimle uğraştım. Hani CapCut'tan olmasına rağmen neyse kaç dakikalık video? 20 dakikalık bayağı uzun bir video. Niye ekran paylaşımı var? He, video çekiyorum. Neyse iyi zamandı. Umarım keyif almışsınızdır bey. Anam.